Merhaba, bugün Borsa İstanbul'un belki de en çok konuşulan, en heyecan verici şirketlerinden birine Kontrolmatik'e yakından bakıyoruz. Yıllardır gayet başarılı bir mühendislik şirketken bir anda dümeni kırıp küresel bir teknoloji üreticisi olmaya karar veren bir yapıdan bahsediyoruz. Gelin bu cesur ve bir o kadar da sancılı dönüşüm hikayesini tüm yönleriyle birlikte inceleyelim. Şirketin nereye gittiğini anlamak için önce pusulasına bakmak lazım, değil mi? İşte bu iddialı motto aslında sadece bir slogan değil. Bu, Kontrolmatik'in bütün stratejisini, aldığı riskleri ve gelecek vizyonunu özetleyen bir taahhüt adeta. İşte bütün bu analizin kalbinde yatan mesele tam olarak bu. Kontrolmatik, tıkır tıkır işleyen, karlı, proje bazlı sistem entegratörlüğü işini bir kenara bırakıp, çok daha fazla sermaye gerektiren, yüksek riskli ama potansiyeli de devasa olan bir alana teknoloji üreticiliğini atlıyor. Bu, şirketin adeta D N A'sını değiştiren radikal bir karar. Peki bu kapsamlı dönüşümü nasıl ele alacağız? İşte yol haritamız. Önce şirketin nereden geldiğine bir bakacağız, sonra bu dönüşümü ateşleyen Pomega ve Plan-S gibi kilit oyuncuları tanıyacağız. Ardından Amerika'daki o oyun değiştiren fırsatı ve şirketin göğüslemek zorunda olduğu ciddi riskleri masaya yatırıp, yatırımcılar için kritik noktaları belirleyerek tamamlayacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. İlk durağımız şirketin kökenleri. Her büyük dönüşüm hikayesi gibi Kontrolmatik'in de bir başlangıç noktası var. Bu hikaye iki bin sekizde kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Sami Aslanhan'ın mühendislik vizyonuyla başlıyor ve aslında şirketin bugünkü o cesur adımlarının temelini de o zamanlar atıyor. iki bin sekizde İstanbul'da başlayan o yolculuk bakın kısa sürede nerelere gelmiş. Avrupa ve Afrika'daki büyük projelerle şirket dünyanın en büyük yirmi ikinci sistem entegratörü konumuna kadar yükselmiş. Ama asıl kırılma anı, o dönüm noktası ne zaman derseniz işte o iki bin yirmideki halka arz. O tarih, Kontrolmatik'in sadece proje yapan bir mühendislik firması olmaktan çıkıp kendi teknolojisini üreten bir deve dönüşme kararının miladıdır. Peki bu devasa dönüşümü ne ateşliyor? Bu gemiyi geleceğe taşıyan motorlar neler? Cevap aslında iki kilit iştirakte gizli. Enerji depolamada Pomega ve uzay teknolojilerinde Plan-S. Önce Pomega'nın ne yaptığını bir anlayalım. Enerji depolama dediğimiz şey en basit haliyle elektriği devasa pillerde saklamak. Düşünün, güneş ve rüzgar her zaman yok. İşte bu teknoloji enerji bolken bir kumbaraya atar gibi depolayıp ihtiyaç olduğunda sisteme geri veriyor. Artık bu bir lüks değil, yeşil enerji devrimi için resmen bir zorunluluk. İşte Pomega, tam da bu kritik alanda Türkiye'de adeta bayrağı taşıyor. Ankara'da ülkemizin ilk özel lityum-iyon batarya fabrikasını kurdular. Kullandıkları L F P teknolojisi de bu iş için en güvenli ve verimli çözümlerden biri olarak görülüyor.
Ama asıl bomba ne biliyor musunuz? Mayıs iki bin yirmi beşte Amerikalı One firmasıyla duyurdukları o yedi gigawattlık dev ortaklık. Bu artık oyunun sadece Türkiye'de değil, küresel ligde oynandığının en net kanıtı. Şimdi rotamızı yerden göğe çevirelim. Plan S'ye, hizmet olarak uydu. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Düşünün ki telefonunuzun çekmediği bir yerdesiniz. İşte bu sistem o çekmeyen yerlerdeki endüstriyel cihazları, sensörleri, makineleri uydular üzerinden internete bağlıyor. Bir boru hattı, bir tarım arazisi ya da bir maden ocağı için mükemmel bir çözüm. Plan S, Türkiye'nin bu alandaki en büyük özel girişimi ve şimdiden çok önemli işler başardılar. Test uydularını SpaceX'le yörüngeye gönderdiler. Ama en kritik adım, bakın burası çok önemli, Eylül iki bin yirmi beşte aldıkları o lisans. Türkiye'nin ilk LEO uydu operatörü lisansı. Bu ne demek? Bu onlara pazarda paha biçilmez bir ilk hamle avantajı sağlıyor demek. Pomega ve Plan-S vizyonu gösteriyor tamam ama bu vizyonu gerçeğe dönüştürecek, şirketin kaderini belki de baştan yazacak asıl olay ne? İşte o, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dev yatırım hamlesi. Burası hikayenin en kritik sayfası. Rakamlar zaten her şeyi anlatıyor. Şirket, Güney Carolina'da bir batarya fabrikası kurmak için masaya tam iki yüz yetmiş dokuz milyon dolarlık dev bir yatırım koyuyor. Bu, hani rest çekmek derler ya, tam olarak o. Peki neden bu kadar büyük bir risk alıyorlar? İşte cevabı bu ekranda gördüğünüz rakamda dokuz yüz milyon dolar. Bu, Amerikan hükümetinin şirkete gel burada üretim yap demek için sunduğu teşvik. Bakın yanlış duymadınız, yatırımın neredeyse üç katından fazla bir teşvik potansiyelinden bahsediyoruz. İnanılmaz. Bu sihirli sistemin adı Enflasyonu Düşürme Yasası, yani I R A. Olay şu, Amerika'da ürettiğin her batarya hücresi ve paketi için devlet sana vergi avantajı sağlıyor. Bu sadece bir indirim değil, neredeyse nakit gibi. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Bu gelir dolar bazlı. İşte bu Kontrolmatik için bütün oyunu değiştiren hamle. Şimdiye kadar her şey harika görünüyor, değil mi? Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu parlak gelecek tablosunun gölgelerinden, şirketin karşılaştığı ciddi rüzgarlardan bahsetme zamanı. Resmin tamamını görmek için bu şart. Bu tablo, şirketin yaşadığı o sancılı dönüşümü tek bir karede özetliyor aslında. Bakın satışlar artıyor, güzel. Ama karlılığa baktığımızda FAVÖK yani operasyonel karlılık yüzde altmış erimiş. Ve daha da çarpıcı olanı bir yıl önce bir milyar liranın üzerinde kar açıklayan şirket şimdi dört yüz elli iki milyon lira zararda. İşte o devasa yatırımların, artan masrafların faturası bu. Bu karlılık erozyonuna bir de dağ gibi bir borç yükü ekleniyor. Eylül iki bin yirmi beş itibarıyla net borç on iki milyar lirayı geçmiş durumda. Bu rakam, o büyük büyüme iştahının bilanço üzerinde ne kadar ağır bir baskı kurduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Finansal baskılar yetmezmiş gibi şirket Aralık iki bin yirmi beşte bir de beklenmedik bir haberle sarsıldı. Dünya Bankası'ndan gelen yirmi dört aylık bir yaptırım kararı. Bu kararın sebebi de geçmişte Irak'ta yapılan bir ihaleye dayanıyor. Peki bu yaptırım tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle özetleyelim. Dünya Bankası ihale sürecinde bazı usulsüzlükler olduğunu iddia ediyor. Bunun sonucunda da iki aşamalı bir ceza vermiş. İlk on iki ay Dünya Bankası'nın finanse ettiği hiçbir ihaleye giremeyecekler. Bu süre sonunda eğer gerekenleri yaparlarsa ikinci on iki ayda sıkı bir denetimle ihalelere geri dönebilecekler. Şirket finansal etkisi sınırlı dese de böyle bir kararın itibar açısından bir risk olduğu da bir gerçek. Peki tüm bu artıları ve eksileri bir teraziye koyduğumuzda bir yatırımcının pusulası hangi yönü göstermeli, nelere dikkat etmek lazım? İşte son bölümde bu kilit noktaları bir araya getiriyoruz. Şirketin önceliklerini anlamak için şu karşılaştırmaya bir bakın. Bir tarafta yazın ödenen sembolik yani göstermelik denebilecek kadar küçük bir temettü var. Diğer tarafta ise yıl sonunda acil nakit lazım diyerek ortaklardan para istenen dev bir bedelli sermaye artırımı. Bu tablo bize ne söylüyor? Şirketin şu anki tek derdi kar dağıtmak falan değil, tek derdi büyümek için ne pahasına olursa olsun o sermayeyi bulmak. O zaman özetleyelim, nelere dikkat edeceğiz? bir. Bu tam bir yüksek risk, yüksek getiri hikayesi. Kontrolmatik güvenli limandan ayrıldı, fırtınalı denizlere açıldı. iki. Artık lafa değil, icraata bakma zamanı. O fabrikalar zamanında verimli bir şekilde çalışacak mı? Asıl soru bu. üç. Büyüme hikayesi artık neredeyse tamamen Amerika'ya ve oradaki teşviklere kilitlenmiş durumda. dört. Şirketin nakit ihtiyacı devam edebilir, yani yeni sermaye artırımları kapıda olabilir. Ve son olarak o Dünya Bankası yaptırımının getirdiği itibar riski de hep bir kenarda durmalı. Ve tüm bunlar bizi o nihai soruya getiriyor. Kontrolmatik, oynadığı bu büyük kumarı kazanıp geleceğin teknoloji devlerinden biri mi olacak? Yoksa bu sancılı dönüşümün bedeli kurulan o büyük hayallerden daha mı ağır gelecek? İşte bu sorunun cevabını bize sadece zaman ve tabii ki şirketin sahadaki performansı gösterecek.